A pleasure to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum. Have you met? Siz tanıştınız mı? I wanna introduce you to somebody. Biriyle tanışmanı istiyorum. It was a pleasure to meet you. Sizinle tanışmak bir zevkti. Great to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum. A pleasure. Sizinle tanışmak bir zevkti. Glad to meet you ya da good to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum. Good to know you. Sizinle tanıştığıma memnun oldum. I'll introduce him. Sizi tanıştırayım. Jennifer, do you know Mike? Jennifer, Mike'ı tanıyor musun? Jennifer, Mike is the guy I was telling you about. Jennifer, Mike sana bahsettiğim kişi. Let me introduce you to my friends. Seni arkadaşlarımla tanıştırayım. What a pleasure to meet you. Sizinle tanışmak ne büyük zevk. Let me introduce you. Seni tanıştırayım. I'm glad to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum. Delighted to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum. It was nice knowing you. Sizinle tanışmak güzeldi. Lovely to meet you. Sizinle tanışmak çok güzel. Pleasure to meet you. Sizinle tanışmak büyük bir zevk. Glad to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum. Pleased to make your acquaintance. Tanıştığımıza memnun oldum. Jennifer, have you met Mike? Jennifer, Mike ile tanıştın mı? Mike has told me all about you. Mike senden çok bahsetti. Mike has told me so much about you. Mike senden çok bahsetti. Do you two know each other? Siz birbirinizi tanıyor musunuz? Haven't you been introduced? Siz tanışmadınız mı? I want you to meet my new friend. Yeni arkadaşımla tanışmanı istiyorum. Mike, this is Jennifer. Jennifer, Mike. Mike bu Jennifer, Jennifer bu Mike.
Have you two been introduced? Siz ikiniz tanıştınız mı? I'd like you to meet my brother. Erkek kardeşimle tanışmanı istiyorum. It's a pleasure to have finally meet, met you. Seninle en sonunda tanışmak büyük bir zevk. This is our new friend John. Bu yeni arkadaşımız John. I'm pleased to make your acquaintance. Tanıştığımıza memnun oldum. Nice meeting you. Seninle tanışmak güzeldi. You two have a lot in common. İkinizin pek çok ortak noktası var. I'd like to meet my friend Jennifer. Arkadaşım Jennifer ile tanışmanı istiyorum. I've heard so much about you. Senin hakkında çok şey duydum. Pleased to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum. Nice to meet you. Seninle tanışmak güzeldi. How nice to meet you. Seninle tanışmak çok güzel. I'm happy to meet you. Seninle tanışmaktan çok mutlu oldum. Jennifer, shake hands with Mike. Jennifer, Mike ile el sıkışın.